Berlusconi seçim yarışında tansiyonu yükseltiyor. Avrupa Birliği'nin kemer sıkma ve ekonomi politikalarını eleştiren Berlusconi, rakiplerini hedef aldı. Roma'da yaptığı seçim mitingine katılan kalabalık karşısında coşan Berlusconi, Avrupa'nın birlik ve refahı sağlamak için daha fazla kenetlenmesi gerektiğini belirtti. Alınan tasarruf tedbirlerinin ve ekonomi politikalarının bir intihar olduğunu savunan Berlusconi, bu kararların değişmesi gerektiğine vurgu yaparak seçilmesi halinde emlak vergilerini kaldıracağını açıkladı. Berlusconi'nin vaadini Merkez Sol Parti lideri Pier Luigi Bersani içi boş sözler olarak değerlendirdi. Berlusconi, Merkez Sağ Partiler tarafından kurulacak bir koalisyon hükümetinde Ekonomi Bakanlığı'na talip. İtalya'da yapılan son kamuoyu yoklamalarında %38'lik bir oranla Pier Luigi Bersani liderliğindeki Merkez Sol Partisi birinci sırada görünüyor. Berlusconi'nin oy oranı ise %28'lerde.